Kanalımıza herkese merhaba arkadaşlar, ben Baran.
Ben de Berat.
Bugün sizlerle birlikte kreatif e, bölümümüzün karşısındayız.
Yani
Ah, düşük biletli videoda. Aa, neyse.
yani kısacası şehir kuruyoruz'un ilk bölümüyle karşınızdayım karşınızdayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk bölüm ilk evimizi yapıyoruz. Biraz şu mektebi yapalım.
Ben mektep yapmayacağım.
Niye?
Ben burada doğan hayvanları öldüreceğim.
Lan bak, saçmalama.
Oğlum köyümüze girmesinler.
Dünyanın en saçma işini yapıyorsun şu anda. Dünyanın en saçma şeyini.
Neden? Dur ben inek basacağım.
I think you have you. Ah.
Neredesin lan? Heh.
Sen de diğer taraftan başla. Bak, bu mektubu hızlı bitirmemiz lazım. İlk videoda ilk ev bitirme. Ay iki, ilk kreatif videoda ilk evi bitirme.
Aynen.
Şu an ben shift basa basa gidiyorum, böyle daha güzel.
Böyle daha az zaman.
Tamam lan, bu kadar yeter, uzatma. Sen uz sen yukarılardan yap. Sen bir kat daha ekle.
Kaç kat olsun burası?
Ee, bir sekiz.
sekiz.
Yok lan, sekiz olmasın. dokuz dokuz. Yok. En iyisi yedi. yedi. yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynen. Evet arkadaşlar, çok güzel bir video olmasını umuyorum. Çünkü ilk kreatif videomuz. Yani arkadaşlar biz güzel bir kanal kurduk. Yani biz kendi kendimize güzel kanal kurduğumuzu düşünüyoruz. Daha henüz bu ikinci videomuz. İlk videomuzu Berat yüklediyse. Yükledi mi Berat?
Bakayım yüklenmiş.
Heh, yükledi. Berat yükledi. Onu hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bunları zaten en sonunda söyleyeceğim size.
Böyle diyecek. Like atmayı yorum
Hayır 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 söyleme.
da biliyorlar.
Aynen öyle. Tabii ilk videomu izlemeyenler bilemez.
Hı hı. Videonu.
Aynen.
Videonu.
Ay, ilk, ilk videomuzu izlemeyenler zaten bilemez. Değil mi?
Hı.
Ay neredesin? Oo, çok hızlıyız biz. Daha ikinci dakika, biliyor musun?
İkinci dakikada ben bunu yaptım.
Ben
Nasıl yapmışım ama çok hızlı yapmamış mıyım?
ben
Sen de. Ama ben daha hızlı yapmıyor muyum? Lan.
Bu arkadaşlar hangi takımlısınız diyenler oluyor. İkimiz de Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe çok yaşa.
La la la. Fenerbahçe bin dokuz yüz yedide doğdun ama. Neyse şimdi söylemeyeyim.
Küfür yes.
Lan. Ay çaşı girdik. Terbiyesiz. Neyse şimdi şey yapalım. Çatılar. Aynen hızlı hızlı çatı.
Kaçıncı dakika lan?
üç.
Maşallah.
Aynen. Bu ne lan, bu kaldı.
Lan!
Ne? Niye taş koyuyorsun?
Yanlışlıkla.
Evet, çok güzel bir video. Yine güzel bir video.
Video.
Video. Video. Video. Sen şurayı boş bırakmışsın.
Nereye?
Tamam ben düzelttim neyse. Hızlı hızlı yap. Bak her şey.
Ya!
Lan! Bak her şeyin güzel olması lazım bu map'te.
Var yalnız neşe ağacı var ya. Taş benim geri tuşuma geliyor. Bazen geri tuşuna basayım derken taşa basıyorum. Lan bak bu sefer de envantere bas.
Evet.
Hızlan hızlan hızlan. Sen oradan, ben buradan.
Çok proyuz. Şu anda beşinci dakika.
Oha.
Bu ev videoda biter ha.
Aynen. Bir de ben çok hızlı gitmiyor mu?
Ben sanki çok yavaş gibi gidiyorum gibi konuşuyorum ha.
Aynen öyle. Lan!
Çekil lan.
<laughs> Yüzüm içine girdim.
<laughs> Şurada bir yer kırık ya. Şey, hayır hayır. Son deliği kapatma. Ha, tamam şuradan yukarı çıkalım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya Berat hayır, burası kapanmayacak.
Aa. Nereden çıktım?
Neyse şu yukarıyı da kapat. Evet. Şimdi çatı. Bu yine aynı nedir? Nedir şey? Aa yanlış yaptık.
Nasıl?
Böyle okul olmaz. Ok okul mu? Yok olmasın.
Nasıl oldu?
O zaman bu okul olmasın çünkü şöyle döndürmemiz lazımdı.
Nasıl?
Şöyle şu tarafa bir tane daha yer yapmamız lazımdı.
Neden? Orası ne olacaktı ki?
Orası işte sınıf olacaktı. Neyse o zaman bu ev olsun değil mi?
Hayır ya, burada, burada
Hayır bu fabrika olsun, fabrika.
fabrika.
Aynen inşaatçı. İnşaatçı fabrikası. Yok hatta hani tüm evleri bir yapan fabrika var ya işte onlar ya.
Buraya buraya bir şey düşünüyorum. Sen kapıyı yap, ben içeriği dolaşacağım.
Hayır hayır ya fabrika.
Bak şu anda taht kırayım mı? Kırayım mı?
Ne?
Ö, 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 kırayım mı?
Ya hayır Berat fabrika fabrika orası. Neyse haydi sen de hızlı.
Veya hemen kıralım, başka yere yapalım.
Nasıl?
O yapacağımız yeri kıralım. Başka yere hemen orayı inşa edelim.
Nasıl? Bu kıracak mıyım?
Kırmayacağız da bir hani o yapacağımız bir bölüm yeri var ya. Orayı kıracağız.
Hayır boş ver. Tam böyle okul olsun.
Aynen böyle olsun.
O bizim yapacağımız diğer okul şekli de fabrika olsun. Fabrikalar çünkü büyük olması lazım.
Hı.
O yedinci dakika bu biter.
Harbiden biter. Ben de şuradan bak.
Sen de yardım etsen çok çok hızlı biter.
Ben de şuradan başlayayım. Şu anda jet hızıyla gideceğiz, tamam mı Baran?
Lan Enderman var.
Kapat lan.
Ah, tamamdır.
Oo.
Valla bu da çok yavaş.
Çok yavaş gidiyorsun.
Mecbur.
Harbiden. Ama benim kadar hızlı gitmeyecek. Ben yamuk koydum.
Evet, çok güzel olacak. Evet çok güzel bir video. Evet. Oh. Çok uğraştık ya. Çok. Şimdi üst taraf.
Tamam,
Sen diğer taraftan başlayacaksın lan. Sen git diğer uçtan başla, ben şu uçtan başlıyorum.
Diğer uçtan başlasana. Ya diğer uç dedim, diğer yer ya.
Başladım işte. Ha, diğer tarafa.
Dokuz buçuk dakika oldu.
Neyse hızlanacağız. Şimdi nedir tuğlasıydı değil mi?
Evet. Blok blok. Evet, ben bunu ne, nedir brick?
Tu tuğlası işte.
Hı hı. Nedir tuğlası?
Bak.
Ha.
Yapamadım. Benim bir tane taktiği var. Heh. Yaptım.
Lan.
Hemen diğer tarafa. Kaç dakika?
On.
Ondan gitmemiz lazım yalnız.
Hı hı. Hızlı ol lütfen Berat, şu depar hızını kullan.
Depar tamam.
Hadi lütfen. Bak yapmamız lazım.
Depar.
Ha, vallahi vallahi başkasına yaptırmış olacaklar. Lan depar at, depar depar.
Depar işte.
Şuraya niye verdi ben? Şuraya niye tuğla koymadım? Depar at. Ne olur depar depar.
Al depar.
Dur ben de şimdi şarjım sekizde. Daha ne oldu? Hızlı hızlı on bir buçuk dakika.
Depar. Yetti artık. Speed depar. Yani combo depar ya.
Hızlı.
Combo depar.
Kom, combo speed depar.
O combo hız depar. Ay, yanlış tarafları koydum.
Haydi vallahi bu video yetişti. Tabi azıcık daha hızlı olursak yüklenmesi de çabuk sürer. Şu anda on ikinci dakikaya daha yeni girdik.
Oh güzel.
Ama yine hızlı olalım, daha hızlı yüklensin.
Ya.
Tamam. Olmadı.
Benim sesim iyi gelmiştir inşallah videoya.
Ben nereden bileyim.
Allah. Berat, sana şimdi gerçekten parasımı göstereyim mi?
Hı. Nasıl?
Depar. Pardon.
Bitti, bitti. Dur şimdi şimdi hemen koy koy. Koydum hepsini. Şimdi şimdi burayı sıfır açayım. Bakayım bir yanlış var mı? Yer yanlış.
Yok.
Yok. Hemen kapıyı yap. Kapıyı yap.
Nereye?
Şöyle. Göz kararı. Sen şöyle göz kararı. Sen yanlış koydun. Tamam.
Bende var. Okey.
Kapı. Kapı.
Hangi şekil?
Dark Order.
Dark. Dark.
Yes. Neyse videoyu bitireyim mi?
Evet, bitir.
Evet arkadaşlar, e, like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Zaten like'la beğenmek aynı. İşte like atmayı unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye.
Evet.
üç, iki, bir.
Bir, bye bye.
Bye bye.